Yani bizim meclisimiz size hiç destek vermedi.
Toplantı yapmıştı. Her Yolunu tercih etmesi. O dönemde ben şahit olduğum için.
Ya da geçmemek. Bakın çok iğneleyici konuşuyorsun. Kabul etmeyenler.
Tüm katılımcıları saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hizmetlerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Fakat aynı hizmetlerin Erdemli'yle de buluşmasını dört gözle bekliyoruz. Saydığınız hizmetlerden maalesef üzülerek bunu belirtmek istiyorum ki Erdemli'ye gelen bir hizmetimiz maalesef yok. 1,5 yıl oluyor. Erdemli'nin en prestijli yolu var. Birinci plaj yolu. Kazıldıktan bu yana 1,5 ay geçti. Ben ilgilileri de bu konuda uyardım. 1,5 aydır bu yol hala delik deşik Sayın Başkanım. Genelde projelere baktığımızda zaman almamak adına kısa kesmek istiyorum. Genelde sosyal projeler. Belediyeler sosyal projelerini saysa herhalde 2-3 gün zaman alır. Ama Büyükşehir Belediyesi'nin büyükşehire yakışır hizmetlerinin olması gerekiyor. Büyükşehir Belediyesi'nin daha prestijli, kentin önünü açan, kentin ekonomik hayatına, kentin sosyal hayatına, kentin geleceğine katkı sunan büyük projelerin, büyük hizmetlerin ve büyük projelere imza atması gerekir diye düşünüyorum. Benim kişisel görüşüm. Bunun yanında övünerek belirttiğiniz 4000 tane kurs merkezine giden öğrenci belirttiniz Mersin merkezinde. Bana göre Sayın Başkanım bu övünecek bir rakam değil. Mesela sadece Erdemli ölçeğinde düşündüğümüzde Erdemli Belediyesi'ne giden, kurs merkezine giden 1500 tane öğrenci var ki bu öğrencilerin 10 tanesi Türkiye'de sıraya giren, ilk 10'a giren öğrencilerimiz var. Mesela lise kazanmaya devam eden ortaokul son sınıf öğrencilerinin 10 tanesi ilk bire giren öğrencilerimiz var. Geçen dönemi suçladınız. Geçen dönemle alakalı belediye meclis üyeleri ilgililere yetki verdi, borçlanma yetkisi verdi.
Serdar Bey kaç tane kurs öğrencisi var? Erdemli.
Belki o son o 180 milyon liralık borçlanmada bizim de imzamız olabilir. Ama sizler de takdir edersiniz ki, bunu kamuoyu da takdir eder ki, buradaki belediye meclis üyeleri sadece borçlanma yetkisi verirler. Bu parayı nereye harcadıklarını, nasıl harcadıklarını, bu paranın nerelere gittiğini kimse bilmez. Bilmesi de mümkün değil. Bizim grup sözcümüz de 1,5 yıldır bas bas bağırmasına rağmen mesela bu paralar nereye gittiği konusunda bir cevap alamadık. Ben çok merak ediyorum. Az önce yine satır aralarında 180 milyon borçtan bahsettiniz. 180 milyon borcun 170 milyonu sadece bir firmaya ödendiğini söylediniz. Vallahi bu firmayı ben çok merak ediyorum Sayın Başkanım. Yani ki Belediyeler kamu kaynaklarının en rantabl kullanıldığı, en verimli kullanıldığı, sizin tabirinizle tüyü bitmemiş yetimin hakkını koruyan kurumlar olması gerekirken işte 600 küsür milyon lira borç devraldığınızı söylediniz. Bankalara 1,5 milyon. 1,5 milyondan fazla borçlar olduğunu söylediniz. Belediyenin onca borcu var iken en son borçlanan 180 milyon liralık borcun bir firmaya gitmesi de Allah'tan reva değil diye düşünüyorum. Burada bir iyi niyet olduğunu da düşünemiyorum. Tekrar herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
O firmayı bana değil, siz o dönemde görev yapıyordunuz, o ödemeyi yapan belediye başkanına sorabilirdiniz. Şimdi siz bana öyle diyorsunuz ama ben o örneği şunun için verdim. Yani daha önceki yönetimlere bu borcu bu meclis vermiş. Bakın 2018 yılında toplamda 340 milyon lira borçlanma yapmış benden önceki yönetim. 2018 yılında. 2017 yılında 330 milyon lira borçlanma yapmış, siz vermişsiniz. Ben onun için de bu meclis vermiş. Yani benim yaptığım abesle iştigal değil, ahlaksız bir talep değil, 250 milyon, 175. Vermişsiniz, kullanmış 330 milyon, 340 milyon. Benim istediğim 175 milyon. Bu örneği benim size vermem lazım. Kaldı ki sizin belediye başkanınız. Yani şimdi siz reddi miras yapıyorsunuz, tard ediyorsunuz. Hani evlatlığı reddedersiniz ya. Önceki belediye başkanını evlatlıktan reddediyorsunuz. Ya Kasım ayına kadar sizin belediye başkanınızdı, yapmayın. Kimden soracağım? Tabii ki bu meclisten görev yapanlardan, yani burada alınganlık yapacak bir şey yok. Ben burada gördüğümü söylüyorum. 180 milyon lira kredi kullanılmış, 170 milyon lira bir firmaya verilmiş. Merak ediyorsanız buradan çıkışta onun ismini alırsınız.
Yani bizim meclisimiz size hiç destek vermedi.
Toplantı yapmış her Ayrılmayı tercih etmesi. O dönemde ben şahit olduğum için.
Ya da geç vermek. Bakın çok iğneleyici konuşuyorsun. Kabul etmeyenler.